Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Outlast 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son buradaki evin burada kalmıştık. Burada birazcık rüzgarlar müzgarlar esiyor. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir daha mı şey yapsak? Allah. Sıkışmış kapı diyor. Şöyle cama yaklaşsak bir şey falan çıkmaz herhalde. Değil mi? Şöyle oğlum oynayamıyoruz lan. Allah Allah. Oğlum sesler çok garip gelmeye başladı. Aa, ben korkudan oynayamıyorum. Dur şöyle kamerayı birazcık çevirelim. Allah. Aha, birini gördüm. Dur bakayım, kalk bir. Aha. Bana bakıyor birisi. Oğlum bu bana bakıyor. Oraya bir gitsek mi ki? Oğlum. Ay. Abo. Yok. Yok hacı, ben o köye girmem ben. Abo. Sağdaki evden sesler geliyor arkadaşlar.
Is anybody there? Please.
Abo.
Who's...
Allah sizin belanızı. Burada bir yerde biri vardı. Aha. Hacı emmi sen ne yapıyorsun orada? Aha, kaçtı. Buradan mı gitmem lazım? Abo. Aha.
Sesler mesler abi. Birileri bağırıyor. Allah. Aha. Oğlum yavaş hareket et diyor. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Burada net bir şey olacak. Aha. Şöyle bakalım. Dur, yataklar altında sürüklenerek gizlenebilirmişiz. Ha, kalbim gidiyor. Şu an arkadaşlar var ya, acayip korkunç. Sen burada kamera açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Şöyle evi çek. Evet şöyle. Aha, biri mi var orada? Kapat abi kapıyı. Tamam. Evin içinde rahatız. Bak burada dolap molap var. Ah, bunu oku. Ne? Sevgili Tanrımız beni görüşürüz devam ediyor ve ben gün geçtikçe düşman her zamankinden daha yakın olduğunu dur. Pardon. Al. Ne güneşe benzer bir yaratık gördüm. Ne? Daniel odasında bulunduğu kattaki lekeleri fırçalıyorum. Yanan güneşe benzer bir yaratık gördüm. Yanındaki mezara bir manzara bina ait ama şimdiki yerlere ve sarkı bacaklarını olarak kullandım fakat çocuk Hadi indirelim onu. Ama burada bir şeyler var mı? Bandaj varmış ha. Kaça bandaj kalmış? Tab tuşuna basın.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
İki tane bandajım var. Pilim burada ha. Bu şekilde tamam. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada bir şey atlayacak. O adam da buraya gitti bak. Buradan gitmememiz lazım. Allah. Yok arkadaşlar.
Allah belasını vermesin. Burada net bir şey olacak var ya bak. Net bir şey olacak. Aa! Ne diyor? Bazı kapı kilitleme kilidi açmak için sürücüler sahiptir. Tamam, kilidi. Şimdi bunu açacağım bak, bir anda bir şey atacak bak, izle. Aç oğlum. Aha. Arkadaşlar burada döndüğüm gibi bir şey atlar. Aha. O delikten var ya girersem. Bak çıkışına bak beni tutacak ama o camı açınca birden nasıl geldi öyle ya. Evet bu var ya, bu bak oyun tamam bak. Bu oyun rahat 50 bölüm sürer arkadaşlar bak. Ben bu köye gireceğim. Bu köyden çıkacağım, gideceğim. Oğlum şuradan çıkınca bir şey gelecek ya. Neyse hadi gidelim. Hadi çömeldim. Aha bir şey kaydedildi. Vallahi bir şey kaydedildi. Dur. Oğlum bu yolda bir şey var ya. Bak böyle gidelim bak böyle. Vallahi güm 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 sesler geliyor. Şunu birazcık çevirelim de şöyle ekranı. Heh. Bak sağdan mağdan sesler geliyor bak bir anda. Bir şey olacak burada ya. Aha ileride ışık yanan bir yer var. Kalpten gidiyoruz arkadaşlar.
Satanas inimical Dei.
Şeytan tanrı gibi bir şey. Ben bunu oynayayım.
Something. God.
Aha burada bir şey gelir arkadaşlar. Burada net gelir bak. Aha. Dur. Gece geliyor. Oğlum fotoğraf nasıl çekiyorduk? Ne oldu? Şafakın daha fazla tapına bebek büyüyor onun kendisi. Oğlum burada bir şey atlayacak ya. Aha. Abo oyunun müziği arttı arkadaşlar. Z'den mi açıyorduk? Nasıl açıyorduk bu? Bu ne?
Aa, bir sürü ölü şey var. Abo.
What in... God.
Bir sürü ölü şeye bastık. Abo. Oğlum ben buradan nasıl gideyim? Evet, burada arkadaşlar net bir şey atlayacak ekrana. Burada net bir şey atlar. Aha, oyuncak salıncak. Oyuncak parkı yapmışlar. Bir şey yapmışlar. Allah, bir sürü ölü şey var burada. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala. Buranın çıkışına bir şey gelirse şaşırma. Oğlum daha ne kadar gideceğiz? Aha. Bütün oyunu bak. Bütün oyunu şöyle oynadım. Bismillah. Az kaldı, az kaldı. Evet. Kalpten gitmeme çok az kaldı arkadaşlar. Artık gece 3'ten sonra bir daha oynamadım. Gece 3'te hiç oynayamıyorum. Şimdi gündüz öğle vakti az çok bir şey yapabiliyoruz. Aha. Aha. Burada birisi gelir. Aha şurada. Abo. Birisi bir şeyler konuşuyor. Bu ne? Sadece korkusu. Oğlum bir şeyler gelecek şimdi. Abo. Al şu pili al. Allah. Orada yaratık vardı arkadaşlar.
Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Abi bu bizi var ya yakalayacak. Arkadaşlar buraya gitmiyorum. Bu bölüm burada biter abi. Ben daha fazla gitmem. Aa, çok korkunç var ya, acayip korkunç yani. Şöyle bak nasıl ölmüyor bak, bir parmağımla itiyorum, diğerini böyle tutuyorum. Sonra diğerini de <laughs> böyle yapıyorum. Çeviriyorum, işler yapıyorum falan, acayip zor. Ben gitmem abi buradan ileri. Aha. Pencere diyor, bir şey diyor. Yok. Buraya sonraki bölüm arkadaşlar. Bu bölüm buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bir 50 bölüm olacak. Merak etmeyin. Bol bol izleyeceğiniz. 50 bölüm falan ben anca bitiririm bu oyunu. O zaten kadın gelecek diye korkuyorum şu an. Evet, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daha fazla Outlast için aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like'larınız da çok önemli biliyorsunuz zaten. Abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.